Zeki Bey, Barcelona hakkında neler düşünüyorsunuz?
Barcelona dünyanın en iyi kulüplerinden bir tanesi. Buraya geldiğim için çok mutluyum. Benim oyun stilime çok uygun bir kulüp. Başkanım <laughs> Yaşar Karadeniz beni ikna etti. Taraftarları asla hayal kırıklığına uğratmayacağım. Gollerimin devamını getireceğim. Sonra Messi iyi arkadaşım. Messi ile beraber iyi bir ikili olacağız. Tabii ki Suarez de bize yardım edecek. Neymar'ı bilmiyorum.
Evet. Yok, çok konuş.
No.
<laughs>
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 Arda için de mutluyum. Arda için de çok sevindim. Takımda iyi bir ikili olacağımıza inanıyorum. Arda gerçekten iyi bir çocuk. Evet, herkese iyi akşamlar, iyi geceler. Bye.
<laughs>